Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Bugün Lumber Tycoon'da şu gördüğünüz giftleri açacağız. Öncelikle arkadaşlar karakterimiz yeni. Ben bu karakteri yaptıktan sonra birkaç tane video çektim. Bu videonun acil çekilmesi için gerektiği için ne yazık ki bu video birazcık öne geldi. Yani bundan sonra karakterim artık böyle. <laughs> Neyse bu konuyu birazdan konuşuruz. Evet şimdi gençler. İlk gelen giftimiz şuydu ve bundan başlamak istiyorum. Aha balta. Ana çok hızlı açtım lan. Balta lan bu bildiğin. Ana bildiğin mavi balta lan. Yalnız bu acaba mavi odunlar, odunlar için olabilir mi? Dur bakayım hemen şurada bir deneyeyim ben bunu. Dur bakayım. Aa tek attı. Oo çok iyi. Ya işte sonunda böyle balta zaten lazımdı arkadaşlar. Ama şöyle lazımdı. Hani çok da ihtiyaç olmuyordu aslında yani çünkü Rokiri falan vardı önceden. O çok seri kesiyordu. Çok da ihtiyaç olmuyordu. Hemen ikinci paketimiz, onun yanında şu vardı. Yok şu vardı. Bunu açalım. Bu ne lan? Pembe kutu. Ha pembe kafa. Güzel. Bir tane de kafamız var gençler. Şöyle koyalım. Vay kirpikleri falan güzel. Onun yanında şu vardı. Yeşil şeker mi? Bundan vardı değil mi? Evet. Bundan vardı bizde. Yenilebiliyor mu? Yok yenmiyor. Hatta bak aşağı götüreyim ben bunu. Bundan şurada var. Bunu aynısından burada var. Bu yeşil renkli, naneli elmalı, önceki çilekli gençler. Güzel. Güzel bir şey yani. Ee, şu paketten devam edelim. E'ye basalım. Yine mi yüz lan? Aha top verdi. Bir dakika, bunun üstünde bir şey yazıyor. Bundan bende var galiba. elli sekiz bin dokuz yüz iki yazıyor. Ee, bir tane daha açacağım. Aynı sayı mı yazacak? Bu dokuz yüz iki. Hmm. Dur bakayım. Şuna yuvarlayayım ben bunu. <laughs> Bir dakika şunu git lan, top gidiyor lan, top gidiyor, top gidiyor, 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 gidiyor. Tuttum, tuttum. <laughs> Kurtardım gençler. Evet, şimdi şunu sileyim. Tamam, bu aşağı düştü. Niye düşmüyor? Ben düşüyorum. Bu niye düşmüyor? Hemen bunu aşağı atalım. Bundan bizde var ya. Dur şurada göstereyim ben. Buna benzeyen bir şey daha vardı. Aha bak şunlar. Bununla aynı mı? Açmıyorum. Çünkü açarsam zapt olmuyor bunlar. Ama benzer. Yani çok da bambaşka bir şey gelmemiş. Sadece şu elimdeki balta bana sorarsanız en güzeli. Şu küçük paket. Son, son gelen buydu. Bir de buna bakalım. Ana bu ne? Ee, Hatchet kaptan baltası. Aa yok, kitap. Ha kitap geldi gençler. Ama kitabı okuyamıyoruz. Bir şey değil mi? Aklıma muhteşem bir fikir geldi bu kitapla ilgili. Bunun videosu, videosunu çekeceğim. Söz. Bak buna söz veriyorum. Bunu söylemiştik. Yani bunu bilmeyen kalmamıştır. Bu tekerlek. Demin videonun dışında bunu çıkartırken buraya takıldı bu. Burada bir sıkıntı çıkarttı. Şu anda iyi gibi. Şimdi bunu yuvarlamaya denesek ne olur? Çünkü asıl eğlence bu. Şöyle tutsam ben bunu. Dur bakayım lan. Şöyle atsam aşağıya. Git lan.
Ha, gitmiyor. Ha, gidiyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunun yeri şurası. Bir dakika bak şimdi. Bunu buraya koyacağız, tamam mı? Dur, düz olmadı. Ha, düz oldu. Yo, düz olmadı, yamuk oldu. Şöyle yaparsam çok güzel. Hop. Gidiyor. Gidemiyor, bir dakika. Şu kapıyı açayım ben. O sıkıntılı. Şurayı açayım. Ha bak, top da var. Topu atayım lan buradan, bir dakika. Hazır gelmişken. Hop. Geliyor. Şuna bak sen. Bu arada gitti ya lan. <laughs> Bu arada gitti onlara. Evet zaten şimdi bunu da yuvarlarsak. Hadi lan. Aha bir dakika. Dışarı gidecekti, gitmedi ya, neyse. Oho güzel gidiyor ya. Şimdi şu arabayı alalım buradan. Şöyle atalım aşağıya. Şu arabayı var ya, bu arabanın en güzel yeri. Bu araba çok işlevsel bir araba. Her videomuzda çok şey oluyor. Ee, ne onun ismi? İşe yarayan bir araba. Şöyle spam, spamlayayım ben bunu buraya. Şuradan tekerleğimi alayım. Gel bakayım buraya. Şu arabanın arkasına atacağım bunu. Bunu tepeden aşağı yuvarlayacağım. Şey nerede? Öbürü. Hemen bunu buraya koyacağım. Hop koydum. Bu arada bu kapıyı ben buraya alacağım. Çünkü çok dar burası ya. Bu muhtemelen değişecek. Sakın şu ne? Benim mi bu? Bakın beyaz blok. Yok, benim değilmiş. Aha, Bahanın bloğu burada ne, ne geziyor lan? Adam basısı yok burada. Evet gençler, şimdi ya şu karakterin tipine bakar mısın? Böyle birisi bu araba hiç yakışmıyor ya. <laughs> Bu arada gençler, e, karakteri bayağı yapmamın sebebi şöyle bir durum oldu. Şimdi önce biz karakteri yaptık. Hani bayağı da güzel oldu. Fotoğrafını da eklerim şu an sağa sola bir yere. Çok güzel oldu. on numara yakışır bir karakter yaptım. Dedim ki niye bayan karakter yapmıyoruz? Baktık fiyatlar da uygun. Zaten şu üstümdeki kıyafetler bizim grubumuzun kıyafetleri gençler. Şunlar, bunları alab-, alabilirsiniz. Ee, bir tane şapkayla saç ekledim. Çok bir fiyat yok. Yani ucuz bir Robux fiyatına aldım. on numara beş yıldız karakter oldu. Tavsiye ederim. Dedim hem farklılık olsun. Şimdi bunu yuvarlıyorum buradan. Bak bak bak. Hop. Aferin sana. Aferin. Vur tekmeyi. Vur tekmeyi. Vur tekmeyi. Aha gidiyor. Oo, tabii siz şu anda yakın çekim görüyorsunuz orayı. Vardı gitti. Şimdi arabayı yakınlaştıracağım. Önce ara, e, tekerleğe salacağım. Sonra arabaya salacağım. Peşinden gideceğim. Çünkü demin peşinden gitsem iyiydi aslında. Havada kaparım ha. <laughs> Bak bak. Şöyle çeviriyorsun. Salıyorum, hop havada bırak. Aa, tutamadım. <laughs> Bak çevirdiniz ya. Hop tutuyorum havada. Sağa çeviriyorum. Hop çeviriyorum. Hop tutuyorum havada. Böyle gençler. Böyle yaparsanız çok rahat çevirirsiniz bunları. Çok az daha sola koyacağım. Hah, yürüyor. Gidiyor lan, gidiyor. Tek, tek, tekrar gidiyor. Yalnız bayağı hızlı gidiyor ya, şuna bakar mısın? Üü, aa çarptı ya. Şöyle gitse iyiydi.
Evet gençler, sıkışan arabayı böyle çıkartabilirsiniz. <laughs> Evet, şu lastiğimi alayım ben. Şuraya koyayım. Şimdi önce bahçeye gideceğim. Ee, oraya şeyleri koyacağım. Baltaları koyacağım çünkü yukarıya çıkacağız. Oha. Bu ne lan? Abi şuna bakar mısın? Adam ne yapmış? <laughs> Adam ömür boyu kullanacağı odun depolamış oraya. Dedim hatırlamıyorum. Ha dur, çarptım. Roblox grubumuza gelerek arkadaşlar üstümdeki kıyafetten alabilirsiniz. Bunun bütün renklerinden var. Bilginiz olsun. Şimdi bunu benim niyetim buradan sallayasım var. Bir de içeriden sallayasım var. Ama içeriden sallayınca muhtemelen öleceğimizi bildiğim için ben önce bunu buradan sallayayım. Şöyle koyayım arabayı buraya. Şunu şuradan bir çıkartayım şöyle. Oh mis. Şöyle havada çevireyim. Tutayım. Şöyle çevireyim. Tutayım. Şöyle çevireyim. Tutayım. Buraya geleyim. Aha gidiyor. Gidiyor. Lan dur, çarpışmayalım. Çarpışmayalım. Abi, abi teker çarpıyor sağa sola, yıkılmıyor. Aha yapaladı. Nazar değdi. Oh hayda gidiyor. Dur bana geliyor. Ağacı etrafına döndü. Abi dehşet bir şey lan bu. <laughs> Çok iyi. Aman aman çarpmayalım tekere. Ha aşağı gidiyor, aşağı gidiyor, aşağı gidiyor. Lan tam komedi ya. <laughs> Aha gitti, dur göremiyorum. Aha. O gece gözükmüyor, gözükmüyor. Ana burada gidiyor, hala gidiyor. Durdu. Hemen aşağı gidelim gençler. Arkadaşlar tekerleği bulamadık. Ama demin attığımız mavi topu bulduk. Onu kasaya atalım. Ama tekerlek hala piyasada ne yazık ki yok. Hani yukarıda aşağı komple aradık. Kenar, kenardaki yerlere baktık. Sen şurası hep tepe. Burada aramaz diye düşünüyoruz. Ve başka da aramayacağız. Aramayı sonra... Şu ne? Ha başkaymış. Aramamızı yavaşça sonlandıralım. Hemen şöyle şey yapalım. Tekerlek atalım arkaya. Sonra en tepeye çıkalım. O ne lan? <laughs> Oğlum bu ne? Manyak oyun kasıyor lan. Bu ne? Ya şu görüntü muhteşem. Ama ben pek böyle parlak odunları pek <laughs> sevmiyorum. Ama bu ne lan? Ev güzelmiş bak ama dar. Ondan dar ev pek sevmiyoruz. Ardanmış. Güzel. Hoşuma gitti lan.
Temiz basa, dağınık falan değil. Ter, tertemiz basa. Çok hoşuma gitti. Güzel. Bu arada şu makineden istiyorsunuz. Bunu yapacağız ama çok işlevsel bir bilginiz olsun. Bundan yapacağız. Ee, o içerisi güzel lan. Yatak falan yapmış. Yatak değilmiş. Hediye paketiymiş. <laughs> Ee, ama güzel. Şuraya bak. Adam bahse buradan bile çekici gözüküyor. Bir de bizimkine bak. <laughs> Bu arada gençler önce de söylemiştim, tekrar söylüyorum. Basit yapmak zor bir şey değil. Yaparız. Ancak çok abartmak istemiyoruz. Çünkü hani çok uğraşırız. Günlerce uğraşmamız gerekiyor o yüzden. Ha, top gidiyor. Top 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 gidiyor lan. Top gidiyor lan. Gitme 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 gitme. Gitti ya. Gitti. Ee, bak bak bak. Gidiyor. Şu an siz oraya yakın çekim görüyorsunuz muhtemelen. Şuralara. Durdu mu orada o? Neyse, giden gitmiştir. Gitti gün bitmiştir. Devam. Boşver. Evet. Giriyoruz o tehlikeli yere. Bakalım burada bizi ne bekleyecek. Böyle girmeyeli bayağı oldu lan bu arada. Hatta bayağı bayağı oldu. İki sene olmuştur. <laughs> Gerçi kırmızı odun şey yaptık ya, kastık o zaman girmiştim buraya. Bu arada niye şey oldu? Kasıyor burası. Şöyle gidersem sıkıntı olmaz herhalde değil mi? Aynen. Şöyle kenardan kenardan gitsem. Aman aman aman. Gitti gitti gitti. Ha. Tamam, sıkıntı yok. Bana çarpmıyorlar. Ha, şöyle sakin sakin çıkarım ben buradan. Ha, mis. Daha geçsin. Ha, şimdi döneyim ben. Tamam. Eğer kimse gelemedi. <laughs> Tek bir çıktık herhalde. Evet gençler, şimdi bunu adam hilede geldi lan buraya. <laughs> Bunu buradan şu şuraya salmıyoruz. Buraya salacağız bu arada. Buradan salacağız. Dokunmayın lan, aman diyeyim. Dokunmayın. Dokunmayın, banlarım. <laughs> Evet. Şimdi şöyle kenarına duracağım. Çünkü araba arkasından gideceğim o yüzden. Şöyle dokunursam. Hadi lan. Aha gidiyor. Aha gitmiyor. Gitsene lan. Aha gidiyor. Aha böyle gitti. Abi şunun gidişine bakar mısın? Efsane gidiyor lan. Aha kaldı. Orada kaldı. Koş. Koş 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 koş. O kayan birisi de buraya gelmiş. Dur bakayım, gitti mi oraya, gitti herhalde da. Bir dakika, biz niye kaybolamıyoruz?
Kaya gidiyor. Kaya gidiyor dursun, ben de arkasından gideyim. Bir tekerleği merak ettim ya. Ha, teker burada kalıyor. Kaya gitmeye devam ediyor. Alayım ben şöyle gitsin. Ha, gidiyor. Buradan çıkayım ben şuraya. Burada kalmış. Tekerlek gelmemiş. Aa, kaya yok. Evet arkadaşlar, umarım hoşunuza giden güzel bir video olmuştur. Sağdan soldan çıkan videolarımıza tıklayarak başka videolara gidebilir. Aynı zamanda kanalımıza abone olmayı sakın ihmal etmeyin. Açıklama kısmındaki linklerden Discord sunucumuza gelmeyi, Roblox grubumuza katılmayı sakın ihmal etmeyin. Ha, unutmadan yorum atmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.